AK Parti kulislerinden gelen haber gündeme bomba gibi düştü. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan affını isteyerek ayrılan Berat Albayrak'ın geri dönüş hamlesi siyaset gündemini hareketlendirdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden ayrılmasının ardından yeniden geri döneceği yönünde iddialarla ismi sürekli gündeme gelen Berat Albayrak'ın son hamlesi siyaset gündemini hareketlendirdi. Yeniçağ TV'deki 25. Saat programında Kübra Çelebi, Albayrak'ın AKP içerisinde 50'ye yakın milletvekiliyle temasa geçtiğini söyledi. Çelebi sözlerini bu bir harekete geçme adımı olarak değerlendiriliyor AKP içerisinde. Söz konusu milletvekillerinin önümüzdeki dönem için yine aday gösterilmesine kesin gözüyle bakılan isimler olduğunu öğrendim şeklinde sürdürdü. Çelebi'nin aktardığı bu kulis üzerine programın diğer yorumcusu gazeteci yazar Fatih Ergin ise bir başka dikkat çeken iddiayı gündeme getirdi. Ergin, son dönemde AKP içerisinde gerginliklerin arttığını ve üst düzey isimlerin kamuoyu önünde kavga ettiğine dikkati çekerek şunları söyledi. Benim edindiğim bilgi ise Süleyman Soylu'nun görevden alınması için Albayrak'ın sürekli çalışmalar yaptığı yönünde. Albayrak 50'ye yakın milletvekiliyle temasa geçtiyse Soylu'ya karşı milletvekilleri içerisinde de bir etki alanı oluşturmaya çalıştığını söyleyebiliriz dedi.